Ya senin eğer ki bir derdin, sıkıntın yoksa bu yayına da hoşuna gitmiyorsa girme. Ama hoşuna giden bir şey olursa da önce bir kere dinle. Dinle, yayını dinle. Bu adam ne konuşuyor? Konuştukları tamamen bilimsel mi? Yoksa böyle saçma sapan hikayeler mi anlatıyor? Orada bel fıtığı, boyun fıtığı yazmış. Boyun fıtığıyla alakalı bir sıkıntın varsa yaz. Seni e, eğer ki Allah razı olsun. Seni eğer ki ikna edecek veya senin hoşnut bulacağın bir yayın hissedersen dinle. Ve dinle, bilgilen yani. Eğer bel fıtığın varsa, boyun fıtığın varsa veya bir başka bir hastalığın varsa onunla alakalı bir soru sorarsın. Soruna cevap eğer alamadığın zaman yayından çıkarsın.